Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter önerisi. Hesabım daha çok gelişti. Karakter öneriyorum. Para yatırıp yatırmayanlar için bir videomda pıtırda çıktığı için çok belli olmamış ama yine de karakter gösterdiğim belli olmuş. Neyse, ilk öncelikle para yatıranlar asilerle. Genelden çok bir şey olmuyor. Bir tane yüz var, onu arıyorum şu an. Çok korkunç. <laughs> Artık hızlı yapmayı anladım yani. Kaplumbağa Deren gibi yapmıyorum. Heh. Ben bu saç için o kadar para vermiştim ya. Siyaha boyayacağım. Arkadaşlar bin T L'm gitti. Ama böyle de asi oluyor. Yok. Allah'ım yarabbim. bin T L'm çöpe gitmiş oldu. Ama olsun, artık ben bu saçı kullanmıyorum nasıl olsa. Neyse. Ya üst nerede? Heh, bulduk. Bu arada benim üstüm birazcık zorba üstüne benziyor ama. Şu eteğe çok bayılıyorum. Çok güzel değil mi ama kullanmıyorum ya. Aha, buldum. Ama şu üstü ben bir tanıyamadım sanki. Ben bir tane üst seçmiştim ama sanki o üst buydu. Evet, buydu. Arkadaşlar benim abartı şu küpeler. Yani küpe takmazsam olmaz. Hı. Ama bu zorba bir karakter olduğu için tabii ki bunu da kullanmayacağım. Acaba bu şapka nasıl? Hı. Bu nasıl? Yok. En iyisi ben seçtiklerimi seçeyim. Tamam. Her şey tamam. <clears throat> Oha, yara bandının üstüne çok iyi gitti. Ya bu ya da bu ya da bunu kullanacağım. Ama en iyisi bu bence. Şu göz bandını takalım. Ya arkadaşlar bu ne Allah'ın aşkına? Çıktı ama çok büyük yani. Biraz küçük yapabilirdim ama çok güzel. Para yatıranlar için zorbamız hazır. İndinik dinik dinik. Bu arada açtığım dans tam uymadı mı? Neyse, şimdi para yatıranlar erkekler için. Yani zorba diyorum ama yani zorba değil, asi diyelim kısaca.
Şimdi ben kızım ya. Ben de genellikle kız ve erkek gelen paketlerini ayrı alıyorum. Sadece kızınkini alıyorum. Sonuçta kızım yani. O yüzden ben de çok e, erkek eşyası yok. Bu erkek saçları falan bana sürpriz kutudan çıktı çarkın yanındaki. Yani o yüzden. Ay ben <laughs> yani ben bir tane bir şey yapmıştım ama hangi saçlı iki dakikada unuttum. Heh. Ha bu üstü. Yok, bu alta benzer bir şeydi. Gene karıştırdım. Hı. Buydu sanırım. Ha buydu bu. Sanki bu üstün siyahıydı ama üstün siyahı bende var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Yoktu. Ama siz bunun üstünün siyahına giyersiniz. Ben dedim bende çok erkek kıyafeti yok diye. E normal çünkü kızım. Bunu takmışım ben de. Ben bu saç değil demiştim. Bakın üstümdeki şapkayla uymadı. Uyan bir saçtı. Evet bu. Buydu. Çünkü ben uyan bir saç seçmiştim böyle. Bazı erkekler böyle küpeler takıyor. Bu zorba da onlardan. Tamam, asi diyeceğim kızım. Of. Hmm. Sanki biraz uykum geldi. Akşam çekiyorum bir de. Yani bu zorbamız da hazır. Tamam. Zorba. Şimdi oyuna para yatıranlar tatlı. İlk öncelikle para yatıranlardan başlayayım. Bir şey söyleyeyim. Şunun dişleri çok büyük ama çok tatlı. Yani duruşlardan bu çok şey böyle. Bunu, bu her şey güzel ama duruşu böyle çok hızlı ya. Bir de şu yürüyüşü hiç güzel değil. Genellikle ben bunu kullanıyorum. Yani normal. Bir tek koşuşu biraz garip, yoksa normal gibi. Yani patladı aslında bebek yaparım ama genellikle bebek olmuyoruz. Hani şey oluyoruz ya böyle. Boyumuz böyle büyük oluyor. O yüzden bunu seçtim. Sanki bu saçtı o. Karıştırıyorum ben her şeyi. Aslında karıştırmam da bugün bir değişiklik geldi. Ben de anlamadım. Çünkü bugün biraz kafam karışık. Nedenini sormayın, açıklamayacağım.
Bu, bu arada arkadaşlar biz o kadar video çekiyoruz, uğraşıyoruz. Siz de bir like atın ya. Ben niye rastgele tıklıyorum bu arada? Üstü arıyorum çünkü. Hangisiydi ya? Bu üstü cidden unutmuşum ama. Bu arada yılbaşına özel bunlar gelmiş. Aldınız mı? Arkadaşlar aslında yeni gelen şeylerden video çekecektim de aldığım anda aklıma geldi. Ya bu üstü o muydu? Ha buydu buydu. Oh be. Şimdi hangi attı o? Hmm. Aha buldum. Taç mı takıyordum ben? Bir dakika. Heh. Sanırım böyle bir şey. Ha bu şapkaydı. Şuydu. Hı. Biraz unutkanlık yaşadım. Bu ayakkabı bu arada pembe şeylerde çok yakıştırıyorum. Rengarenk çok güzel. Bunda pembe sakız çok yakışır bu arada. Şu ay çıktı, çok tatlı oldu. Ama yani şey yapamaz. Yani ben bunu eklemedim için eklemiyorum. Ben ne bunu ekleyeceğim. Neyse. Yani bu da böyle. Tatlılar için genellikle bu dans çok iyi oluyor. Bir dakika. Bu. Hop. Bitmesini beklemeyeceğim. Çünkü videoyu çekiyorum ya, ilk başı çıkmıyor. Ve o yüzden video yarım oluyor. O yüzden uzun video atamıyorum. Neyse şimdi tatlıya başlayalım. Oyuna para yatırmadan. Arkadaşlar ben bu saçı pek anlayamadım aslında. Kız paketini de pek almayı düşünmüyorum aslında. Yani alacağımı da sanmıyorum. Alırsam sırf bu yüz ve şu şey için alırım. Ama ayakkabı için. Ama yani ben pek öyle tarz sevmiyorum. Ne? Neyse sırası değil şimdi. Ben bir tane bir şey uydurmuştum ama yok bu olamaz çünkü bende var bir şeydi o. Bu arada bayağı bir kombini ben uyduruyorum. Ha şu muydu? Ya neredesin saç, seni arayacağım iki saat. Ha, buydu. Bu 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 bu. Hah, buydu. Bunlar zaten takım yapmazsınız. Zaten yapmam da. Ya nerede? Ha buldum.
Heh. Bu, bu arada bu taç bir tane balerin kostümünde veriliyor ve elmaslı. Haberiniz olsun yani paralı değil. Bu kulaklık herkeste var. Şu taraftaki yıldızlı semboller için. Hı, bu topuklu bu. Vallahi bir tek bedava bu topuklu bu var. Bedavadan ama. Yoksa çok var. Böyle iki tane var. Şimdi ben hangisinin paralı olup olmadığını nereden bileceğim? Bir bu var, bir bu var. Bana bu sonradan gel şu an taktım. Dur bir dakika arkadaşlar. Dediğim gibi bu kulaklık sonra... Ay bu gözlük sonradan geldi bana. Bu geldi ilk. Buydu evet. Arkadaşlar bunu genellikle bayağı bir şey de yok. O yüzden ben bunu çıkartmak istiyorum. Yaptığım kombinler vardı ama çıkartmak istiyorum. Çünkü bayağı bir kişi de yok. Bunu buradan alabilirsiniz. Neredeydi bakayım o? Hı. Bakın ilk başta veriyor. <clears throat> Bu da böyle bir şekil. Ben paralı hali göstermiş miydim? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Göstermiştim. Hemen kendi karakterime döneyim. İnşallah kaydetmişimdir. Etmişim. Hemen dansımızı da açalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Like like like. Hoşçakalın.